Merhabalar arkadaşlar, bu benim ilk videom olacak. Ve bu ilk videomda da sizinle beraber sürpriz paketler açacağız. Bir ilk videomda şu Kuromi'yi açmak istiyorum. Çünkü o gerçekten bayağı büyük buna göre. Bu fast food. <laughs> Face nasıl yazılıyor? Fast food nasıl yazılıyor? Bilmediğim için food nasıl yazılıyor biliyorum da şunu bu şekilde sallamasyon yaptım. Her neyse, çok sorun değil. Şimdi şu şekilde şu şekilde kolonyamı alacağım. İlk başta kolonyamı sıkmakla başlıyoruz. Işığım biraz yetersiz olabilir. Flash açacağım. Evet, flash'ımı açtım. Bir de bu arada e, çok şey nasıl desem, şöyle koyayım. Evet, şu şekilde. Bu şekilde dursun. Ben de buraya geçeyim. Bir dakika. Şöyle, evet. Bu şekilde kolonyamı sıkalım şimdi. Ve bu kromili paketimi açıyoruz. Bunu buraya koyalım. Bunda daha çok e, squishy yoğunluklu bu. Ama burada yapamıyorum ya. Şu şekilde yapalım işte. Şu şekilde koyuyorum. Bayağı büyük. Şu şekilde karşılaştırdığımızda şu şekilde çok büyük yani. Ve benden istek sürpriz paket isterseniz yapabilirim tabii ki de. Hiç sorun olmaz benim için. Şunu alalım, takalım da şuna. Şöyle. Ve bu benim hesabımda ilk videom arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnşallah beğenirsiniz videolarımı. Çünkü gerçekten büyük bir hesap olmak istiyorum. Büyük bir ailemizin olmasını istiyorum. Her neyse, çok uzattım. Öncelikle bu şekilde burada Kuromi yazıyor. Bu şekilde Kuromi. Kuromi'nin kendisi var. Surprise. Surprise yazıyor gene. Sanıyor ve büyük boy bir paketimiz var. Arkasında ıı, nadirliklerine bakalım. Common kötü. Uncommon iyi. Yani biraz iyi. Rare iyi. Yani çok iyi. Legendary de efsanevi, bayağı iyi. Ben Legendary'yi istiyorum. İnşallah Legendary çıkar. Şimdi öyleyse açalım paketimizi. Bu şekilde burada açma yeri göstermiş bize. Açalım. Şöyle açıyorum. Şöyle. Ama diğer türlü daha iyi gibi gözüküyor. Bir dakika, ben ayarlayayım. Evet. Yaptım. Mükemmel oldu. Kamera çok iyi gözüküyor şu an. Her neyse, şu şekilde.
Açıyoruz paketimizi ve bence güzel oldu. Ve ben içinde neler olduğunu unuttum yani. Ben kaç hafta önce falan yapmıştım bunu. Hiç hatırlamıyorum içinde neler var. Bu şekilde çöpümüzü şuraya atalım. Şimdi bakıyoruz içine. Öncelikle ilk paketimizi çıkartalım. İlk küçük paketle başlamak istiyorum. Hatta öncelikle tüm paketleri dökelim. Ay bir tane mi? Ha, bir sürü varmış. Daha paket var mı? Evet var. Evet, şu şekilde paketimizi kenara alıyorum. Bu şekilde dört adet paketimiz var. Bu şekilde bu en büyük paket. Bu orta paket. Bu bundan da küçük bir paket. Or, en küçük orta boy. Bu da en küçük paket. Şimdi bunu açacağız. Bunda büyük ihtimalle nadirliğini <laughs> gösteriyor diye hatırlıyorum. Şöyle şuradan kesme yerinden keselim. Evet, şöyle koyalım. Hatta şuraya koyacağım. Açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Şöyle. Bu arada arkadaki sesler için çok özür dilerim. Şöyle. Aa. Aa, Legrandi çıktı. İstediğimiz çıktı arkadaşlar. Aa, ama kesmişim ki. Neyse sorun değil. Legrandi çıktı. Şimdi üç tane paketimiz var. Öncelikle bunu açmak istiyorum. Bu çok kağıt gibi bir şey böyle. Hiçbir şey yok gibi içinde. Arkadaki ses için özür dilerim. Kapıyı kapatacağım şimdi. Umarım ses daha az geliyordur. Ve şimdi şu şekilde biraz fazla yüksek olduğu için şey yapacağım. Evet, şu şekilde. Birazdan da İngilizce dersine çalışmam gerekiyor. Çünkü um, İngilizce sınavım var. Şu şekilde açıyoruz paketimizi. İnşallah kesmemişimdir. Oh tamam. Aa, bu biraz kötü olmuş ama bu şekilde bir resmimiz var. Bu şekilde bir resim. Beğendim. Aa, bakın bu şekilde bir şey var böyle. Evet, ikinci paketimizi de koyalım. Hediyelerimizi şu şekilde koyalım. Evet, şimdi üçüncü paket ipucu nails. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Nails. Nail. O şekilde bir şey çıkacakmış içinden. Nails neydi ya? Unuttum gene. Aa, bakın bu şekilde tırnaklardan çıktı. Bu şekilde. Şöyle dört tane yapmışım. Ama olsun, gene de sıkıntı değil. Ay. Ay bir dakika.
Şöyle yapıştıralım. Çıkmış arkası. Neyse, bu da iyi, güzel, tamam. Sorun yok. Evet, şöyle. Paketin içine koyacağım yoksa dağılır. Şu şekilde. Şimdi son ve en büyük pakete geçeceğiz. Ve bu arada bu videoda şu paketi de açmayı düşünüyorum. Acaba açsam diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Şimdi şu şekilde. Bu bayağı büyük bir şey gibi bu şekilde. Hatta kenarları falan bir buruşmuş. Şöyle. Çok heyecanlıyım. Ne, içinde ne olduğunu unuttum. <gasps> Aa, bu şekilde bir Kuromi figürü çıktı arkadaşlar. Bu şekilde. Çok tatlış. Bu da ben neyden yapmış? Ne ki bu hatırlamıyorum. Ama bu şekilde bir Kuromi çıktı. Ve videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğerki videoda görüşürüz.